Merhaba arkadaşlar. Bugün karpuz dilimi yapacağız. Mehmet de çilek yapacak.
Çilek.
Evet, oyun hamurundan karpuz dilimi yapmaya başlayalım. Mehmet de çileğini yapsın. Bizim için gerekli olan renkler bana kırmızı gerekli. Ve çekirdekleri için siyah renk gerekli. Ve karpuzumuzun alt zemini için de yeşil kabuk gerekli. Hadi şimdi ben yapımına başlayacağım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Karpuzu da çok seviyorum. Ama yazın en çok sevilen meyve. Hadi yapımına başlayalım. Mehmet, sen ne yapacaktın?
Benim çileğim açık pembe renkten olacak.
Başka ne renk lazım?
Bir de
Çekirdekler için sanırım siyah renk lazım. Sana verebilirim Mehmet.
evet. Çekirdekleri için siyah renk lazım.
Peki.
Peki ve kabuğu için de yaprağı için de yeşil renk lazım.
Yaprak için. Hadi hemen yapımına başlayalım. Çok sabırsızım. Hemen yapmak istiyorum. Kapağımı açayım. Çıkarmak için çubuk gerekli bana. Ben çubuğumla çıkartayım bunu. Uh-oh, işte çıkardım. Çok güzel bir şey olacak. Nefis olacak. Karpuzu çok seviyoruz değil mi çocuklar? Hadi şimdi yapımına başlayalım. Önce bir karpuzumuzun zeminini hazırlayalım. Çok güzel görünüyor. Mehmet, sen de çileğini yapıyor musun?
Yapıyorum.
O zaman çok güzel bir şeyler çıkartalım hamurdan, tamam mı? Hamur oynamayı da çok seviyoruz değil mi çocuklar? Karpuzum harika görünüyor. Bana çekirdeği için siyah renk gerekli Mehmet. İşte siyah renk. Karpuzumuzun zemini böyle dursun, tamam mı? Üzerine de çekirdeklerini koyacağım şimdi. Biraz daha büyüteyim isterseniz. Evet, karpuzumun üzerini tamamladım. Şimdi altını yapmam gerekiyor. Bana yeşil renk gerekiyor. Şimdi ben bunu yapacağım. Mehmet, sen ne yapıyorsun?
Ben de çileğimi hazırladım. Şimdi üstüne benekler yapacağım.
Benekler yapıp üzerine ne koyacaksın? Çekirdeklerini.
Çekirdeklerini evet.
Evet, çok mantıklı. Ben de alt zeminini hazırlayacağım. Hızlı bir şekilde hazırlamam gerekiyor. Daha çekirdeklerini koyacağım çünkü. İşte oldu. Wow! Karpuzumuz tabanı yeşil renk. İşte oldu. Biraz daha uzatalım buraya doğru. Resmen bir gülen yüzü oldu çocuklar, baksanıza. Harika oldu. Şimdi bana ne gerekli? Çekirdeklerini yapacağım. Siyah renk gerekli. Minik minik çekirdek yapacağım. Karpuz da çok çekirdekli oluyor ama olsun, tadı çok güzel.
Şimdi ben de çekirdeklerini yapıyorum.
Ben de çekirdek koyuyorum. Resmen gülen yüzlü bir karpuz oldu burada. Çok fazla çekirdeği var bu karpuzun. Ama ne kadar çekirdeği olursa o kadar güzel olacağını düşünüyorum.
Evet.
Tadı da çok lezzetli oluyor. Ben çok seviyorum yazın bu meyveyi. En sevdiğim meyve.
Ben de en çok çileği seviyorum.
Gerçekten mi?
Evet. İşte benim çileğim bitti.
Harika görünüyor. Yaprakları da yeşil olmuş. Benim de karpuzum bitti.
Evet.
Bakın çocuklar. Resmen yemek için can atıyorum. Çok güzel bir şey bu. Tıpkı karpuzun aynısı oldu. Büyük bir karpuz dilimi. Bakın. Yeşil altı. Çekirdeklerinin güzelliğine bakın. Bunu yemek için sabırsızlanıyorum. Harika bir hamur bu. Çok güzel oldu. Karpuz mükemmel görünüyor. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir çocuklar. Diğer videolarda da görüşmek üzere diyoruz.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.
Unutmayın.
Biz de bu karpuzları yiyeceğiz. Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz çocuklar.